Terasa çıkalım, terasa.
Başlat sen.
Tamam, hazır mısın?
Ay bir rahatladım be.
Ben de şöyle azıcık daha gel, annemler duymasın.
Tamam. Ay, başlat. Ben.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımızı, bizim kanalımız sayılmaz ama olsun artık bizim de sayılır.
Kanalımıza ve videomuza
Tövbe estağfurullah. Bizim de sayılır.
kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle ne çekiyoruz?
Annemler bizim kölemiz oldu.
Kölemiz oluyor. Bu arada bunun için bir kampanya yapmışlar sanırım. Eğer 100 like değil, 100 like değil, pardon pardon.
200. Hatta 3, 500.
500 like, 500 like gelirse bunun erkek çocuk yani Atlas ve Atilla'ya da çekeceklermiş.
Aynen. Atlas ve evet.
Şimdi biz annemin yanına gidiyoruz.
Annemlerin yanına gidelim.
Biz bu arada ikiz olduk bakın.
Evet, takım giyindik bugün özel.
Anne, biz videoyu başlattık. Ay, çocuklar daha hazır değil.
Aa çocuk, ben hazırlanıyordum ya. Tamam, sen şuradan telefonunu al kızım. Alayım anneciğim. Benimkini de al, teyzenin çantasına koy. Neyse teyzen aldı zaten sen alana kadar.
Ben aldım. Benim altta.
Arkadaşlar ben de ne yapayım, öyle hazırlanıyordum video için. Neyse ben zaten hazırlandım. Hadi isterseniz çıkalım.
Evet. Biz kampanya yapmıştık. Kampanya yaptık bu arada. Ne kampanyası?
Ne kampanyası? Ne kampanyası ya?
Eğer bu videoya 500 like gelirse bunun Atilla ve Atlas'a da çekeceksiniz.
Ha, zaten arkadaşlar onları çekecektik ama ona istemedi.
Evet. Ama onları da çekeceksiniz. Tam çekeriz, sıkıntı değil.
Hadi hadi çıkalım artık, çok uzatmaya gerek yok.
Hadi bence de.
Kartımızı falan da aldık çünkü bunlar bugün bizi yiyecek.
Hani kamerayı şeyine koy istiyorsan, çantaya koyalım.
Ver teyzeciğim, yok yok orada çekemez.
Bak çekiyor ya.
Ya oradan yeri mi çekecek? Verin ben çekerim.
Hadi inelim o zaman çocuklar.
Hadi gidin bakalım.
Almina gel. Biz önde duralım.
Geliyorum teyzeciğim.
Evet, biz ilk ne yapacağımızı bulduk.
Evet.
Ne istiyorsunuz?
Ne yapacaksınız bakalım.
Bir tatlı yiyelim bence.
Ben ne istiyorum biliyor musun anneciğim? Evet bence de bir tatlı yiyelim. Çünkü canım çok tatlı çekti.
Evet. Çünkü tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Tamam, koşun içeriden telefonları alın. Biz niye alıyoruz? Bir dakika bir dakika bir dakika.
Evet anneciğim, gidip telefonlarımızı getirir misiniz lütfen?
Evet.
Biz arabada bekliyoruz.
<laughs> Evet hadi biz gidelim. Gelirsiniz arkamızdan.
Evet. Dur kamerayı alalım, dur.
Bugün anneme ne aldıracağım biliyor musun? Gitar.
Yalan söyleme.
Vallahi gitar aldıracağım.
Tam ben de değişik bir şeyler aldım.
Tamam aldırırız. AVM'ye gideriz.
Evet. Ya kapıyı açık kalsın, kapatırlar.
Annemler gelecek zaten.
Ay kapıyı da açık bıraktılar abla ya.
Ay fare mağara girecek evime.
Hadi gidelim alalım.
Ben niye geliyorsam neyse. Al bakalım.
Şeyi. Heh, benim kızım burada, seninkisi burada.
Tam işte arabada senin kızınınki.
Tam benim. Hayır, benim kızımınkisi bu.
Ha tamam pardon.
Benimkisi arabada.
Hadi çıkalım.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar biz şimdi nereye gidiyorduk? Tatlı yemeğe gidiyoruz.
Evet. Nereye götüreceklerini de hiç bilmiyoruz bu arada.
Sizi çok güzel.
Ben süreceğim için arabayı tarif edecekler bana. Ben gideceğim.
Evet hadi çıkalım.
Hadi çıkalım.
Uzatmaya gerek yok, orada zaten şey yapacağız, çekeceğiz.
Valla. Evet.
Evet geldik arkadaşlar, şu anda gelmiş bulunmak.
Evet. Geldik. Bulunmaktayız.
Beni eziyorsun. Neyse beni ezmiyormuş.
Kızım beni de ezin. Geldik şu an arkadaşlar. Şimdi oturacağız.
Evet hadi bakalım oturun güzelce. Anneciğim siz yemeseniz mi ya? Çok kilo alırsınız.
Valla.
Bayağı kalori.
Kızlar o kadar da gaddar olmayın ama.
Bence de.
Abla şunu ver şöyle koyalım.
Ya kamerayı ben sana kaç defa dedim oraya koyma diye.
Tamam be.
Neyse.
Hadi siparişlerimizi verin.
Aynen.
Evet efendim, ne isterdiniz? Çocuklar isteymiş araçta.
Ben sadece bir tane kahve alabilir miyim?
Ben de bir tane kahve alayım. Tamam.
Ben ablacığım ne istiyorum biliyor musun?
Ne istiyorsun kızım? Söyle.
Ben kendim mi alsam acaba?
Yok kızım söyle.
Ya ben kendim alacağım ya.
Servis yoktur.
Ya ben istiyorum. Geçen aldık biz, sen kimsin?
Orası kapandı artık yani.
Ya git abla ya, bak burada tepsi falan var ya. Şuradan 2-3 tane bir şey alacağım.
Neyse ben de diğer insan.
Niye böyle abarttın ki? Sen de bir şey istiyorsan gel al. Mia.
Yok.
Tamamdır, teşekkürler. Bana bir tane oradan kahve verir misiniz?
Bir saniye hanımefendi, hangisini hazırlıyorum. Alın buradan kendiniz. Buyurun. Teşekkürler. En son ödüyorsunuz.
Ablacığım. Ne zaman gelecek bu? Heh.
Ay bozuk biraz o, bozuk bozuk.
Tamam ablacığım. Aldım geldim valla.
Dur ben de alayım dur. Vallahi çok bir şey istemiyorum. Öyle bir tabak alsam yeter abla ya.
Ay ben de tabak istiyorum.
Tamam kızım tamam.
Bana da getirsene bir tane.
Tamam bağırma o kadar. Aa, sağır değilim.
Tamam tabağım getir.
Bir tane tatlı yeter bana, o kadar şey kilo almak istemiyorum. Bir de şunu alayım. Kızım sen de kilo almak istemiyorum diyorsun. Alıyorsun da götürüyorsun. Aa, abla sana ne be? Aa, parasını ödemiyor muyuz biz burada? Tamam kızım ne bağırıyorsun ya? Al kız sen de tabağını.
Canım hoş getirdi. Hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Ay kadına da sinir oldum.
Ay ben de ya ne diyor yani, burada istediğimizi alamıyormuşuz. Ne ara? Ne alaka? Biz geçen geldik aldık.
Yani.
Tamam kızlar abartmayın.
Vallahi kızlar.
Neyse arkadaşlar şimdi biz burada tatlılarımızı yiyelim. Sonra nereye götüreceksiniz bizi?
Evet, AVM'ye.
Evet AVM'ye.
<laughs> Yeni açılan var ya, oraya gidelim.
Evet. Ben de zaten çok gitmek istiyordum.
Tamam gidelim.
Gitmesek de olur. Eve gidelim bence. Evde devam edelim eziyetimize.
Hayır, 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 hayır.
Hayır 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 hayır. Zaten ayda yılda bir kere böyle bir video çekiyoruz. Değerlendirmemiz lazım.
Evet.
Neyse.
Bu arada bu cheesecake'in tadı çok güzel.
Her şeyin tadı çok güzel. Burada. Buradaki. Neyse arkadaşlar biz yiyelim. Sonra annemleri AVM'ye götüreceğiz.
Gözünüzün önünde yemeyelim. Hadi görüşürüz. Hepinizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Kızlar ben ödeyeyim gelim hemen.
Teyze benimkinden öde.
Yok ben kendim
İyi öde. Bu sefer çok ısrar etmeyeceğim.
Hanımefendi size borcunuz 350 lira. Tamam. Şöyle hemen bir saniye kendi kartımı veriyorum. Nereye okutmam gerekiyor?
Bir dakika getireceğim ben postu.
Tamam bekle. Ben okutayım.
Getirdim. Şöyle koyayım okut.
Hı.
Tamamdır. Kolay gelsin, iyi günler.
İyi günler. İyi günler. Hadi kızlar çıkalım.
Ay çok güzel bir gün ya. Gerçekten bayılıyorum. Her gün böyle bir video çekelim.
Evet arkadaşlar bizim içeceklerimiz az kaldı. Onları da bırakalım içelim.
Aynen şöyle içmişken
Ben de bitirdim.
ben de içtim. Ben sevmedim. Bir daha içmeyeceğim.
Hadi gidelim. Gelin. Ay teyze ezdin beni.
Anneciğim bu arada size bir şey söylemem lazım.
Ben de geleyim.
Ha, burada şey var bir de. Şu bir dakika benim konuşmama izin verir misin?
Oturma yeri var. Tamam be.
Burada oturma yeri var arkadaşlar. İsterseniz oradan oturup kahve falan içebiliyorsunuz.
Ay bence öyle yapalım.
Ay vallahi çok mantıklı. Siz ne yapıyorsanız yapın.
Çocuklar alın. Kartı da verdim size.
Benimkini de ver.
Yok gerek yok abla gel.
Bak vallahi iki tane çakacağım ağzına, ver şuradan benimkini de.
Tamam al. Gel gidelim biz.
Nasıl şey yaptım, yola getirdim seni.
İyi.
Adam ol. Ay işte en sevdiğim kahve.
Buraya bak.
Evet arkadaşlar şimdi bize kaldı.
Arkadaşlar. Ben beyaz sepet.
Ben de.
Ben kart için attım ama kamerayı da şöyle koysak çekiyor bence.
Ben de. Annem kızıyor ama.
Neyse tamam be. Sen tut o zaman kamerayı.
Hadi ilerle. Ver tutayım. Bu kadar zahmet olmuyor yani. İpince acı. <gasps> Aa, çok güzel.
Çocuk bölümü bayılıyorum böyle şeylere.
Bence bu oyunlardan alalım. Bir gün bir kız kıza parti yaparız.
Evet. Ama şimdi sepetimize sığmaz.
Arkadaşlarla falan. Hangisini alalım?
Bir saniye dur.
Tam bunu kasaya koyarız.
Evet kasada paket yaparlar bizim için.
Bence bu çok güzel. Bence bu.
Bence de o. Hemen dur bekle.
Çünkü bunun içinde böyle kart oyunu da var.
Evet koy el.
Sen ver gel.
Tamam veriyorum. Bakar mısınız? Buyurun yavrum. Bunu paket yapar mısınız? Biz çıkışta alacağız. Tamam isim neydi? Mia. Tamam ben size hatırlatacağım çıkışta. Tamam teşekkürler.
Ah, verdin mi? Ya bu da çok tatlı.
Verdim verdim.
Bir tane sevgilim olaydı alırdı.
<laughs>
Neyse hadi ilerle.
Yukarı bak.
Pinyata. Ama gereksiz.
Bence de. Belki doğum günümüz olabilir bu arada.
Aynen mantıklı. İlerle.
Şeylere bak peluşla. Bu çok tatlı. Almina.
Sana senin buna benzer vardı.
Ben bunu alacağım ama.
Aa, zaten bugün her şeyi alabiliriz ki.
Evet.
Sevdiğimiz sevmediği. Aa! Kızlar gecesinde pişti işte, ne yani, ne güzel.
Şey mi oynayacağız? Tövbe kumar mı oynayacağız? Pişti mi oynayacağız?
Neyse tamam ilerle.
Toplarla. Aa şeker alalım mı?
Hiç de gerek yok.
Ben şeker istiyorum.
Dişlerim çürüyor. <gasps> İşte burası tam benlik bir bölüm.
Tamam işte tamam. Burada bitti her şey. Her şeyi alıyorum.
Evet hadi. Benim kendime ait bir tarağa ihtiyacım vardı.
Benim de var. Ben de şunu alayım.
Yeşil hiç sevmem. Ay şu parfümden var ama bitti. Bir tane bundan almayacağım.
Ben de var ondan.
Bundan alacağım.
Ben ondan almayacağım.
Ben de almayacağım.
Benim ellerim kuruyor. Kremim de sürekli bitiyor.
Güneş kremim çok çabuk bitiyor.
El kremine ihtiyacım yok. Benim var. İşte losyon.
Aha, saç bakım kremi de buldum. Bu da benim kullandığım.
Bunu ben hepsinden aldım. Maşallah ben senden daha çok şey aldım bu arada.
Bir de Dalin alacağım ben.
Bir dakika şunun renklerini arkadaşlar size birazcık şuraya koyacağım. Şu adamı söylese kameramanımız olmaz mı ya?
Yok be, olmaz.
Üf, tamam ben kendim taşırım. Annemlere bir bakalım.
Bir bakalım.
Sonra devam edelim.
Ben de oturayım.
Oo, nasıl gidiyor?
Hay abla, kahveyi nereden aldın?
Şuradan aldım.
Dur ben de alayım.
Çünkü kızlar ilk şeyden bu kadar şey mi aldınız?
Evet.
Anneciğim ben bir sürü şey aldım. Çok güzel.
Ben de anne. Tamam işte gönlünce kullansınlar, boş ver be.
Üf, vallahi bittik biz bugün ya.
Bence de. Şöyle.
Neyse gel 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 devam edelim. Bir dakika şunun rengi şaka mı?
Şey benim bak makyaj malzemesi seti. Parasına hiç bakmadan alacağım.
Benim var ya.
Benim bu bitti ya. Biliyor musun?
Ne ara bitirdin? Bir dakika bir dakika ben kardeşimi unutamam.
Fırçalarım falan kötü oldu.
Kardeşimi unutamam.
Ben de unutmayayım bari, ne yapayım?
<laughs> Neyse hadi üst kata çıkalım.
Üst katta neler bekliyor bizi acaba?
Acaba. Ay bir şey söyleyeceğim. Burada lavabo var mıdır?
Şöyle bakalım. Aha tamam, ilk de bulduk.
Ay evet ben bir gireyim.
Tam sen elindeki poşeti bana ver.
Kamerayla girecek değilim.
Sepeti.
At şunu da şunun içine.
Görüyorlar herhalde bizi. Evet arkadaşlar, şu an Almina şeye girdi, tuvalete girdi. Ben de burada kendime bakayım aynada. <laughs> Bir sürü şey aldık. Çok güzel burası. İleride ne var hiç bakmadım. Bilmiyorum çünkü burası yeni açılmış zaten. Çok güzel burası ya. Neyse Almina gelince görüşürüz.
Geliyorum birazdan. Çıktım.
Tam ellerini yıka, hadi gidelim. Gel.
Hadi koş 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 koş. Bir dakika.
Hadi dur, sepetini vereceğim.
Boş. Ne olabilir ki zaten. Ver bana sepetimi.
Hı, al.
Ay ben bir sürü şey aldım ya.
Sanki ben hiçbir şey almadı. <laughs> Bir sepet daha mı almalıydık?
Bence almalıydık.
Evet, hemen aşağı inip bir sepet. Ya da bir sepet daha isteyebiliriz bence.
Ya boş ver şimdi dolunca karar veririz onu. Bu ne? Ay.
Buhar makinesi sanırım. Ama onlar bebek için, bebekler için diye biliyorum ben.
Gereksizmiş. Ben bundan almam lazım. Çok tatlı.
Valla benim buradan şu neymiş ona bakayım bir.
Neymiş?
Kitap güzele benziyor.
Canım kardeşimin de hiç kitabı yok. Bari onda bir tane defter alayım.
Neyse ben kitap alayım kendime okumak.
Zaten annemin parası. Bu ne?
Ne? Popit. Aa, da onlardan şeyi geçmedim ya.
Müzik çıkıyor ama bu.
Tamam işte elektronik bir şeydir.
Gereksizmiş, yürü.
Aa, burası hayvanlar için.
Hayır bence bir hayvan. Şu hayvanlar için mi?
Evet.
Peki bunun tatlılığı şaka mı?
<laughs> Hayır, çok çirkin.
Ya çok hızlı geçiyorsun.
Tamam, buraya gel, buraya gel. Dur dur bakalım.
Çok tatlı bu.
Bundan bende var biliyor musun? Ama biraz daha küçüğü.
Bende yok. Neyse tamam ilerle.
İlerleyeyim mi?
Evet kamera almamız lazımdı. Hem de benim fotoğraf makinesi almam lazımdı. Bunu alacağım.
Ben
Çok ihtiyacım var. Aha gitar. Nasıl?
biraz çirkin gibi.
Ama bu elektronik. Ama bu elektronik gitar. Benim ihtiyacım yok elektronik gitara.
Ben oha.
Bu ne?
Bu şey diye biliyorum. Bak bak altında şey yazıyor. Yüz temizleme buharı.
Yüz temizleme buharı ne ya?
Hem de kedi şeklinde. Öyle bir şeyler var. Ben bunu alacağım.
Mikrofon.
Ay evet, ben bunu ayin yaparım. Tamam, ben bunu alıyorum.
Gereksiz. Şey demedim bu.
Burada çantalar var.
Çanta bölümü mü? Bu çantadan alacağım.
Alacak mısın gerçekten?
Sığmıyor.
Neyse, elinde taşı. Aa, içine koyarız yani bir şeyleri de.
Bitti ki zaten, bu kadardı. İki katlıydı.
Hı hı, ben de şu Hello Kitty'yi alayım, tatlıymış. Hı.
Şöyle senin şeyinde şey var mı yer? Evet.
Aa,
Kamerayı attım oraya bu arada, kusura bakma.
kamera çok şu an.
Çünkü yer kalmadı bende. Sende tablet var mı? Almak istiyorsan al bak, çok güzel.
Tabletim var tabii ki de.
Tam da istiyorsan.
Neyse hadi gidelim. Bir şey söyleyeceğim, bir gel.
Gidelim.
Bak ne yapacağım. Aa,
Ya Allah seni ne yapmasın, ben de bir şey yapacağım sandım.
dur dur. Hemen çok hızlı geçiyorsun Almina.
Şimdi nereye gitsek? Şimdi nereye gitsek?
Nereye gitsek?
Nereye götürsek annemleri? Dur bir konuşalım.
Biraz düşünelim. Buldum.
Aklıma bir şey geldi. Luna Park'a gidelim mi?
Aynı şeyi mi düşünüyoruz? Evet, aynı şeyi düşünüyoruz.
Evet, kesinlikle. Hadi koş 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 koş.
Hadi hadi. Bunları arabaya bırakırız. Tamam hadi inelim.
Aynen, ne yapacağız zaten, elimize taşıyacak değiliz.
Vallahi.
Hadi gel.
Hadi gel ödeyelim bunları.
Dur bir dakika. Bir dakika, ben şuradan bir şeyler daha bakacağım.
Yeter Almina.
Ya yetmez, annemin parası var ki. Yani bunu da mı alsak? Yok ya.
Abart ya abart.
İlerle ilerle, ben birazcık daha bakacağım. Bir dakika. Bu ne? Bu saç boyası mı? Ay saçım boyanır mı boyanır, Allah korusun. Bu ne?
O diş fırça işte.
Macunu. Neyse hadi gel ödeyelim.
Macun işte. Hadi. Ben öderim.
Sen mi ödeyeceksin? Tamam hadi hadi.
Tamam öderim, hadi hadi öderim.
Ya git sanki kendi paran, annenin parasıyla gelmiş artistlik yapıyor.
<laughs> İyi günler.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Annemin yanına.
Neler aldık neler anne. Evde hepsini sana tek tek göstereceğim anne.
Evet ama önce bir yere daha gideceğiz. Çocuklar yeter artık. Nereye gideceğiz daha?
Bence de artık eve gidelim.
Şu kartları bir bırakalım.
Yok, çok yoruldum.
Evet ben de... Anneciğim ne yaptınız? Allah aşkına biz yorulduk bunları taşık. Hadi bunları arabaya bırakalım da Luna Park'a gidiyoruz.
Luna Park'a mı?
Ya çocuklar yeter.
Çocuklar akşam oldu.
Ne akşamı daha öğlen.
Neyse hadi anneciğim, uzatmadan çıkalım.
Tamam abla hadi gel gidelim.
Neyse kahvemi alayım bari. Ödedin mi sen şeyi?
Ödedim ben.
Tamam.
Aldığımızda.
Ya bugün çok güzel bir gün.
Evet. İnşallah bunun Alminaları da çekerler.
Almina.
Atillalara pardon.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar geldik. Bum Bum Tema Park'a geldik.
Ay çok heyecanlıyım.
Şimdi annemleri yine salalım mı?
Evet.
Ya da annemler de bizimle binsin.
Hayır, hayır. Kesinlikle evet. Ben yok çocuklar.
Ben de yok çocuklar, kusarım.
Ben yaşlı başlı. Ben yaşlandım çocuklar. Vallahi beni şunda götürürsünüz.
Bence de.
<laughs> Hayır anne.
Hadi ilerleyelim. Hadi ilerleyelim. Bineceksiniz bizimle her şeye.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle ilerleyebilirsiniz. Buyurun geçin.
Bilet alacaktık sanki ama.
Yok yok, bilet almanıza hiç gerek yok. Parasını ödersiniz binmeden önce.
Bir saniye hemen ödeyeyim o zaman.
Tamamdır, haydi görüşürüz.
İyi günler.
İyi günler diyorum ya. Şimdi ilk olarak bu gitme yeri zaten de ilerleyelim biraz.
İlk bence bunu hiç ye. Bu zaten şeye gitme yeri. Ay, çok güzel. Kesinlikle buradan bir şey almalıyız.
Kendimiz alıyoruz herhalde. Hani biz kendimiz alalım. <laughs> Kendimiz alalım biz.
<laughs>
Siz zaten çok kalabalık oluyor.
Aynen zaten daracık alan. İstiyor musunuz siz de? Yok anneciğim ben sevmiyorum.
Yok ya, biz çok şey yedik.
Çok şekerli valla.
Hem çok şey yedik.
Ne yedik lan?
İçtik.
Ben hemen pamuk şekeri alıyorum. Evet aldım bile. Ya çok tatlı bunlar. Hamburger almayacağım çünkü tokum.
Evet hadi gidelim. Ben de o zaten tatlı bir şey. Neyse hadi binelim.
Siz, anneciğim siz kamerayı tutsanız da bizi mi çekseniz acaba?
Vallahi.
Tamam kızım ben çekiyorum. Hadi siz geçin orada takılın, ne yapacaksınız yapın.
Hadi anne gel hadi.
Bence şunu oynayalım, şunu oynayalım lütfen.
Aha tamam. Şunu 2 dakika yiyelim ya.
Çekelim bak. Evet ya.
Ay kağıdını da yedim.
Şöyle sıfırlıyorum.
Hı.
Oyunu sıfırladım. Hazır mısın?
Hadi 3. Evet.
Ben hazır. Bekle.
3.
Başlama dur.
Tamam.
Hazırsam.
3, 2, 1.
2, 1. Hayır hayır hayır.
Evet. Ben kazandım. <laughs> Ben oyuncak istemiyorum.
İstediğin oyuncu alabiliyorsun al.
Ne yapacağım?
Ben senin yerini alacağım valla.
Tam senin olsun.
Odama dekor. Hı.
Hadi.
Teyzeciğim çantan.
Burada teyzeciğim burada. Hadi ileriye binelim çocuklar.
Hadi.
Biz sizi bekliyoruz. Siz de bineceksiniz.
Hadi hep beraber binelim.
Ya ben Almina ile bineyim.
Evet biz birlikte binelim gel çok.
Ben de ablamla bineyim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Barbie filmine gidelim mi?
Ne?
Barbie filmi.
Olabilir.
Evet bence gitmeliyiz. Kesinlikle.
Evet ama o ayrı bir videoda olsun.
Aynen. Evet ben şimdi başlatıyorum.
En hızlısı abla, en hızlısı.
Çocuklar abartmayın ama. Benim başım dönüyor, midem bulanıyor.
Vallahi çocuklar höp diye kusarım.
Yaşlandım ben.
En hızlısı abla.
Kızım bak çocuklar bakın ben yaşlı başlı bir kadın oldum. Beni öldürmek mi istiyorsunuz?
Abla hadi başlat.
Başlatıyorum çocuklar. Bu ananız da ne örtleksiz. Hazırsanız evet. Ay, aa!
Aa, abla.
Ay ben iyi değilim, durun tamam yeter. Aa, korkuyorum. Ay yeter. Tamam midem bulandı.
Çok eğlenceli.
Durdurayım mı abla?
Durdurun.
Durdurdum. Durun siz aşağıdayken.
Keşke aşağıda durdursaydın. Durdursaydın. Hah.
Hadi inelim bari ya.
Hadi inelim.
Ne örtleksiniz anne.
Vallahi.
Vallahi sizin kadar örtleğini görmedim.
Yani.
Durun ananızı da indireyim çocuklar durun.
Abla hemen inelim yoksa kusacağım üstüne.
Ay pardon. Ha, durdurdum. Tam durdurdum ya. Ben ne kadar yetenekliyim. Ben de sizden geliyorum.
Hadi diğer taraflara gidelim anne.
Hadi gidelim. Ay çok güzel.
Abla git peşimizden ya.
Ya ben hareket ettireceğim oyuncakları, adam ol. Sen kim bağa gittiysen.
Hadi inelim.
Hadi gelelim. Ay burada çok güzel şeyler var anneciğim. Hazırlan. Ya kızım abartmayın ya.
Vallahi ya.
Diye bu bir tane bindirme hakkınız vardı, bindik. Bitti bitti.
Hayır bugün biz ne dersek o.
Evet bugün bizim kölemizsiniz.
Hadi gel.
Ne?
Bundan alalım mı?
Ben ünlü, vallahi ünlü oldum. Siz beni mi çekiyor? Çeksen al da beni bir. Ha burada ben buradan bir sülaleme bir selam yollayayım, beni izlesinler. Anacım sana selam, babacım sana selam, teyzecim sana selam, dayıcım sana selam, amcacım sana selam, teyzecim sana selam. Hepinizi çok seviyorum. Buradan hepinize selamımı iletiyorum. Bir başka kime selam söylüyorum? Kuzenim sana da selam. Başka kim kaldı?
Abi Allah.
Ondan sonra ablacığıma selam, teyzeciğime selam, dayıcığıma demiştim bir daha diyeyim. Halacım sana selam. Vallahi hepinize selam söylüyorum. Tamam biz bence yeter, başım ağrıdı benim, gidelim.
Ay, bence de gidelim biz.
Gidelim gidelim.
Ay bine gel.
Ben de geliyorum. Ay ben ünlü oldum.
Hadi binelim, ben pembeye bindim.
Ben de bindim vallahi bir tanesine. Başlatayım. Ben ünlü oldum.
Abi en hızlı.
Ay güzel miyim gı ben? Ay gayet güzel çıktım. Kaç tane, ne kadar aboneniz var sizin? Ne kadar ünlüsünüz siz?
7000 oldu abicim, 7000 oldu ablacım.
Ha, azmış be, çok da değilmiş. En hızlısını yaptım size.
Aa!
Biraz Allah ben gidiyorum. Anneciğim iyi misin?
Ah, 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 ah. Anne. Heh.
Ay tamam.
Bence biz bundan hemen inelim.
İndiren var mı bakayım sizi?
Ya!
Tamam hadi inin.
Ay abla bak sana dalarım abla.
Ay.
Abla bak. Saçın başını yoldurtma bana.
Ay ben iyi değilim. Bir bağırmayın, bir susun.
Hem
Annemler ölüyor. Anneciğim.
Ah!
Ay bana ne oluyor? Ay ne oluyor şu an burada?
Anne iyi misiniz?
Değiliz çocuklar. Ben sizinle bir daha hiçbir şey bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ay ölüyordum ben ya.
Bence de bilmesinler artık ya.
Ben şuradan bir oyuncak makinesini oynayayım.
Ya taktı oyuncağı. Oyuncağı ne yapacaksın ya?
Ya çekil ya. Sana hediye edeyim. Ya bak senin yüzünden geldi işte bir şey. Bir git artık be. Bunu istemiyordum.
Geri atalım. Geri atalım.
Aa çok güzel.
<laughs>
Çekil, ben oyuncak alacağım. Hı. Basıyorum, hazır mısın?
Ben de alacağım.
Ne oldu, kıskandın mı?
Evet.
Kıskanç.
Ya en güzelini aldım, benim o benim.
Ya benim o, git ya. Bir git. Ben istemiyorum dedin. Çekilir misin?
Ya yapacağım ya.
Tamam ben çantaya koyacağım bunu.
Şöyle
Canım teyzemin çantasına. Onu mu alacağım?
en arkadaki pembe köpek balığını istiyorum.
Onu alamaz. Ay çok çirkin.
Aldım. Bu arada çok çirkinmiş. Ben bunu bırakacağım.
Öyle alıp da bırakmak yoktur.
Bıraktım.
Neyse hadi gidin.
Bunu alacağım. Dur. Aa, abicim çıkar mısın oradan? Alacağım da onu. Heh. Sevmedim. Neyse. Ne diyorsun?
Şarkı söylüyor.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim çocuklar. Bence artık eve gitmeliyiz.
Hayır, son bir şey daha.
Şu trene binelim ne olur.
Evet, ne olur.
Ne olur. Vallahi bu korkutucu değil. Vallahi değil anne bak.
Hadi.
Gerçekten hiç korkunç değil.
Biz buna binelim.
Zaten bir tane var galiba.
Tam bize sonrakine binelim. Hayır, önce annemler binsin bence.
Ben bilmiyorum. Ben şurada oturayım.
Ya ben de oturacağım kızlar.
Oturacak da yer yok.
Ne yapacağım ya?
Gel kayacaklar falan.
Vallahi oturdum.
Uy.
Hani iyi misiniz? Neyse abla.
Vallahi neyse hadi bin. Ben yaparım çocuklar, ben yaparım.
Sen yapma teyze. Sen şimdi bir şey yaparsın. Ay bak ünlü oldum. Beni çağırıyorlar ya Rabbi ya Rabbi. Ne kadar ünlü oldum ben ya. Ben de mi kanal açsam? Hadi binin çocuk. Başlatıyorum, korkmayın. Sona alıyorum vallahi.
Abla ay abla. Neyse başlat be.
Aa!
Ha, beni kusuyor.
Aa! Aa! Çocuklar bağırmasanıza öyle. Aa! Çocuklar iyi misiniz? Ay nasıl güzel görünüyor bu ya. Biz de binek.
Vallahi ya biz de binelim.
Dur dur şunu, dur dur.
Biz de binek.
Tamam durun. Heh, durdurdum. Benim bakayım. Ay insanlar mutlu mutlu arkadaşlarıyla geliyor. Ben de tek. Merhaba, ben de binecektim de. Tamam sıranı bekle sen. Sen zaten ünlü değilsin. Sen bilmesen de olur. Neyse başlatayım sizi, ben birazcık alçaltayım. Uf, çok yavaş hızlat.
<laughs> Vallahi.
Durdurdum. Bin bakayım.
Oy ben iniyorum ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Aa, kendi balonu.
Hadi biz burada kaldık.
Hadi be.
Bağırmayın be.
Aa.
Allah ben ineceğim ha. İndim vallahi ben. Bu ne lan?
Kızlar hadi siz de inin.
Hadi inin çocuklar. İnmiyoruz.
Evet.
Aa, tamam ineceğim. Vallahi benim göz gitti. Ay.
Hah. Hadi gidelim, eve gidelim, yeter.
Bence de yeter. Ben çok sıkıldım.
Evet arkadaşlar, videomuzun son...
Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı açıkçası yorumlarınızı bizimle ilgili merak ettikleriniz yorumlarınızı da bekliyoruz.
Arkadaşlar bu arada çocuklar bağırmayın. Arkadaşlar bu arada yorumlara şey yazmayı unutmayın. Video fikri. Çünkü biz artık çekecek video bulamıyoruz.
Evet. Evet.
Ha bu arada size benim bir açıklamam var. Çocuklar tutun beni bir çekin. Sen de çekil şuradan. Sen de git şuraya.
Tamam be.
Şurada durun siz. Ben de şurada çekilmek istiyorum.
Ya.
Çekilir misin teyzeciğim be? Ha bir konuşma yapacağım da. Bu arada bunlar arkadaşlar bu videoyla alakasız bir bölüm olacak.
Bizi attınız anne kız.
<laughs> Hemen ben şöyle kendim şuradan bir çıkayım. Şuradan konuşma yapacağım. Sen de gel. Gel gel.
Geliyorum.
Canım Pelin'im sen de gel.
Geldim geldim geldim. Hı.
Evet arkadaşlar şimdi size bir açıklama yapmamız lazım.
Beni çok seviyorsunuz.
Hayır bir durur musun? Bağırma.
Tamam.
Valla başım ağrıdı bu videoda.
Tamam. Tamam.
<laughs> Size bir şey daha açıklamam lazım. Arkadaşlar biz artık gerçekten çekecek video bulamıyoruz.
Ve bir şey söylemem lazım. Onun ne alaka bu şu an bir çekilmeyecek videoyla alakası yok. Ama neyse söylüyorum ya, çok uzattım bence. Sizce bu videoda böyle Selena, ne bileyim dizi çekelim mi?
Gibi şeyler çekelim mi?
Ama bu karakterlerimiz olmayacak. Başka Selena'daki mesela Kıvılcım'ı yapacağız.
Evet, başka.
Ne bileyim Leyla'yı.
Ama yani kendi mesela işte video fikri yazdığınızda kendi böyle karakterlerimizi videoda çekeriz tabii ki de.
Aynen, tabii ki de öyle videolar da çekeceğiz.
Sadece geçici bir süreliğine. Yani video fikri bulamadığımız ve sizi yani bekliyorsunuz bizim videolarımız falan.
Aynen. İster misiniz? Gerçekten istemiyorsanız çekmeyeceğiz böyle bir şey.
Evet. İsterseniz yapacağız.
Ya da bunun için ayrı bir kanal mı açsak?
Kanal yok ya bu kanalda.
Biz bir onu düşünelim. Ama size bir soru konuşabilir miyim?
Ama eğer bir saniye bir saniye.
Bir sus.
Evet, eğer evet derseniz bu kanalda çekeceğiz. Büyük bir ihtimal.
Tamam. Ben şimdi topluyorum. Sen sus, bir ortama girme.
Tamam.
Anlamamış olabilirler. Şimdi arkadaşlar biz şöyle bir şey düşündük. Artık çekecek video bulamadığımız için bu kanalda böyle Selena tarzı diziler çekmeyi düşünüyoruz. İster misiniz? Yorumlara yazın, belirtin bunu. Biz yorumlarınızı zaten okuyoruz.
Hepsini.
Aynen. İsterseniz yorumlara yazın. Selena çekin ya da ne bileyim başka bir şey çekin.
Dizi, yasak elma falan.
Aynen.
<laughs> Evet, o biraz zor.
Yasak elma çok karışık. Yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. Sizleri çok seviyorum ya da sihirli annem de olabilir. Mesela şu an geldi aklıma.
Ay çok iyi.
Öyle şeyler yazın. Onları çekmemizi istiyorsanız alta yorumlara yazın.
Evet yazın. Ya da belirtin işte herhangi bir cümlenize belirtin. Biz anlarız zaten.
İsteriz. Lütfen Selena çekin ya da sihirli annem çekin diye yazın. Neyse, sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir daha diyorum. Bir daha hatırlatalım arkadaşlar. Bu videoya 500 like gelirse bunları erkeklere de çekeceğiz.
Bu arada arkadaşlar dizi çekiyoruz diye bu karakterlerimize bir daha video çekmeyeceğiz anlamına gelmiyor.
Evet. Eğer 500 like gelirse buna devam ettireceğiz seri olarak.
Biz hala çekeceğiz. Çocukların okul vlogunu, haftalık vlog, normal gün vlog falan çekeriz yani.
İster misiniz? Yani onları çekeceğiz zaten.
Selena çekiyoruz diye artık kendi karakterlerimize.
Bu videodan sonra zaten çekmeye başlayacağız öyle şeyleri.
Niye aynı anda konuşuyoruz? Bir benim lafım bitmeden girme araya.
Tamam, tamam, tamam abla, tamam.
Valla kovalayacağım bunu bir gün terlikle. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.